Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Aziz Sıddık kardeşlerim, Cenab-ı Erhamürrâhimîn'e hadsiz şükür olsun ki bu acip zamanda ve garip yerde talebe-i ulûmun kıymetli şerefini ve ehemmiyetli hizmetlerini kazanmayı sizler vasıtasıyla bizlere de müyesser eyledi. Ehli keşfül kuburun müşahedatıyla, ehli keşfül kuburun müşahedesiyle, müteaddit vakatla tahsil-i ulûm anında vefat eden bazı müştak ve ciddi bir talebe-i ulûm, şehitler gibi kendini hayatta ve kendi dersiyle meşgul görüyor. Hatta meşhur bir ehli keşfül kubur vefat eden ve ilim ve ilmi sarf ve nahiv okuyan bir talebenin kabrinde Münker ve Nekir'e nasıl cevap verecek diye mürakabe etmiş ve müşahede edip işitmiş ki melek-i sual ondan sordu. Men rabbüke, senin Rabbin kimdir dediği zaman o nahiv dersiyle iştigal ederken vefat eden talebe o meleğin cevabında demiş: Men mübtedadır, Rabbüke onun haberidir. Nahiv ilmince cevap vermiş. Kendini medresede zannetmiş. İşte
Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün, Allah hepimizin akıbetini muhafaza etsin, kabirde Münker ve Nekir'in sualleri var. Herkes bu suale tabi, men Rabbüke, senin Rabbin kimdir? Cenab-ı Hak o zaman zihnimizi açsın, ağzımıza da güç ve dirayet versin, irademizi elimizden almasın. Onlara hakimane, müdellel, tevhidle cevap vermek. Matlub keyfiyet budur. Peygamberimiz Münker ve Nekir'i anlatırken onların gözleri böyle mavi, çakır, insanın üzerine geldiği zaman nefesini kesiyor şeklinde. Hazreti Ömer, ya Resulallah, onlar insana men rabbüke diye sordukları zaman insanın iradesi elinden alınır mı, alınmıyor mu diye sormuş. Peygamberimiz iradesi alınmaz deyince Hazreti Ömer böyle yumruğunu sıkmış. Ya Resulallah, ben o zaman onlara gösteririm. Bakın ya işte, iman var ya. ya. Neyse, Hazreti Ömer şehit oldu radıyallahu anh. Hazreti Ali de ehli velayet, ehli kubur olduğu için melekler sorunca bak, Hazreti Ömer gayet sert bir şekilde siz nereden geliyorsunuz?
Melekler biz alem-i bekadan geliyoruz. Ben nereden geliyorum? Ben nereden geliyorum? Nabi'nin meşhur bir şiiri var, değil mi? Ya Medine'ye girerken ya Resulullah şiir yazmış, Naat-ı Şerif yazmış. Peygamberimiz bak Nabi Medine'ye girerken müezzin bu şiiri okuyor. Ya. Sakın terk edepten kuyu mahbubu hudadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Tabi Nabi şaşırıyor nasıl oldu diye. Sonra müezzine soruyor. Diyor ki Resulullah gece rüyama geldi, bunu bana şey yaptı, talim ettirdi. Bakın. Şimdi Hazreti Ömer, siz nereden geliyorsunuz? Biz Alem Beka'dan geliyoruz. Ben nereden geliyorum? Ben Belde-i Resulullah'tan, Makam-ı Mustafa'dan, Medine'den geliyorum. Siz Beka'dan geliyorsunuz da Allah'ı biliyorsunuz. Ben Resulullah'ın beldesinden geliyorum. Ben bilmiyorum diye onlara cevap vermiş. Yani her meşrep sahibi meşrebine muvafık ve mutabık olarak şey etmesi lazım. Yani cevap veriyor. Mehmet Kayalar abimiz vardı, Allah rahmet eylesin. O, e, o saf evvel abilerden. Diyarbakır'da çok güzel hizmetler yapmış. Hmm. Ustadı Urfa'da toprağa verirken Sungur abi de orada, Mehmet Kayalar abi de, Mehmet Kayalar abi biraz daha yaşlı. Sungur abi demiş ki, Sungur bir şeyler hissettin, duydun mu? Demiş abi duymadım. O demiş ki ben öyle hissettim ki Münker ve Nekir ustada soru sorduğu zaman ustad bütün kalbinin vusatıyla Risale-i Nur'daki hakikatin keyfiyeti içerisinde öyle bir cevap verdi ki Mele-i Ala'daki bütün melekler alkışladı diye. Bu hatırayı ben Mehmet Kayalar abiye sordum. Bir gün ziyarete gitmiştik yıllar önce. Ben dedim abi Sungur abiden böyle bir rivayet var.
Hakikaten nedir?
Yani bunun hakikati nedir? Bu noktada sizden teyit almak istiyorum. Birden böyle ciddileşti. Bak, yok demedi. Nereden çıkarttınız da demedi. Kim bunu uyduruyor bir şey söylemedi. Ve birden ciddileşti. Kardeşim, o mahremiyeti ilahiyedir, konuşulmaz dedi. Açmadı. Eğer böyle bir şey olmuş, olmamış olsaydı muhakkak derdi ki tekzip ederdi.
Tekzip eder.
Nereden çıkacak? Bu yalandır falan. Bakın. Şimdi Muhittin Arabi Hazretleri, Allah halkı rahmet eylesin. Ona da Münker Nekir sormuş. Men Rabbike, O da onun meşrebi vahdet-i vücut olduğu için vahdet-i vücut lisanıyla cevap vermiş. Men Rabbike diye sorunca Hazreti Muhittin cevap veriyor. Biz bizimle bizdeydik. Biz bizimle bize geldik. Bizi bize bizden mi sorarlar? Tabii melekler şaşırmış. <laughs> Biz bizimle bizdeydik.
Bizi bize.
Biz bizimle bize geldik. Bizi bize bizden mi sorarlar? Melekler şaşırmış. Arkadan bir seda, bırakın onu, onun sözleri dünyada da anlaşılmaz idi. <laughs> Üstad Hazretleri Hafız Ali abi için diyor ki, Hafız Ali abi elhamdülillah Meyve Risalesi'nin hakikatıyla cevap verdi. İnşallah. Demek ki Risale-i Nur'ları iyi okur, bu hakikatleri iyi alemimize nakledersek, Risale-i Nur'daki bu marifet diliyle, şu hakikat lisanıyla inşallah hakimane, Allah'ın rızasını netice verecek şekilde Allah bizi konuştursun. Bu manaya mazhar ve masaddak kılsın inşallah.
Amin.
Evet.
İşte bu vakaya muvafık olarak ben merhum Hafız Ali'yi aynen hayattaki gibi Risale-i Nur'la meşgul olarak en yüksek bir ilimde çalışan bir talebe-i ulûm vaziyetinde ve tam şehitler mertebesinde ve tarz hayatlarında biliyorum ve o kanaat ile ona ve onun gibi Mehmet Zühdi'ye ve Hafız Mehmet'e bazı dualarımda derim. Ya Rabbi bunları kıyamete kadar Risale-i Nur bizleri de Ya Rabbi bunları ve bizleri kıyamete kadar Risale-i Nur kisvesinde hakaik-i imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemal, ferah ve sevinçle meşgul eyle.
Bizi de, bizi de kat, kat kat, bizi de kat. He inşallah. Amin.
Amin. Abi burada değil, talebe-i ulumun kıymetli şerefini ve ehemmiyetli hizmetlerini kazanmayı sizler vasıtasıyla bizlere de müyesser eyledi.
İnşallah.
Bu nasıl oluyor?
İşte Risale-i Nur talebeleri bakın, medreselerin kapandığı bir dönemde, değil mi? Kur'an'ın toplandığı, camilerin kapatıldığı, din ve mukaddese medar, bütün manevi ocakların söndürüldüğü bir zamanda Risale-i Nur neşr-i esrar-ı Kur'an'ı görevini ifa etmiş. Bütün Türkiye'de ve bütün dünyada İnşallah bu medresesiz asırda şunlar en yüksek bir dersi Kur'an'ı olmuş olduğu için hakiki ve hakikatlar bir nur talebesi hakikat noktasında talebe-i ulum şerefini inşallah kazanıyor. Allah layık eylesin.
Amin.
Allah istikametten ayırmasın. Talebe-i ulum manasına masaddak oluyoruz. Keyfiyetimizi yükseltsin. İstikametimizi ziyadeleştirsin. İhlastan ayırmasın. Ayağımızla kaydırmasın. Allah'ın bu asırda bir ikram ve ihsanıdır bak. Üstad demiş bakın, Bak. Sizin emsalleriniz nerede ne yapıyor? Değil mi? Şimdi bu gece, gecenin bu saatinde gençler nerede? Neyle meşgul? Bak, Allah'ın lütuf inayeti bak. Dersi Kur'an'ın başındayız. Tefsir okuyoruz. Hakikatleri tezekkür ediyoruz. Uhuvvetle, muhabbetle bak, bak böyle. Hakikatleri paylaşıyoruz. Bu bir devlettir. Bu bir bir nimettir. Bu ahir zamanda Allah'ın ikram ve ihsanıdır. Birçok <clears throat> kütüb-ü sitede birçok hadis var. Meleklerin çok tabakatı var. O meleklerden bir kısım melekler var ki onlar meleklerin seyyahı gibidir. Peygamberimiz buyuruyor, nerede bir zikir, bir tesbih, bir sohbet, bir marifet halkası varsa melekler diyor onun etrafını kuşatır. O zikir, o ilim, o tesbih, o marifet bittikten sonra melekler arşa doğru yükselirken Cenab-ı Hak sorar o melekler nereden geliyorsunuz? Melekler ya Rabbi sana malum filan beldeden. Hadis metni çok uzun, ben kısa ifade edeyim. Ne yapıyorlardı? Ya Rabbi işte senin kulların cennetten ve cehennemden bahsediyorlardı. Ya görselerdi. Bakın ya. Bak. Cenab-ı Hak o meleklere siz şahit olun, ben onları affettim. Bakın yani sohbetlere iştirak etmenin, Allah rızası için bir araya gelip şu hakikatleri teneffüs etmenin neticesi. Ben onları affettim. Bir rivayette var ki meleklerden birisi, ya Rabbi birisi vardı, onların içinde değildi. Onların içinde kalan şey olmaz. Ha, hidayetten mahrum olmaz, hissesi olur. Onu da şahs-ı manevinin hak ve hürmetine Allah affediyor. Bakın yani böyle bir ders, böyle bir marifet sofrası, böyle bir hakikat meclisi. Allah ayağımızı kaydırmasın. Şu derslere devam edeceğiz. Son nefese kadar İnşallah talebe-i ulum manasındaki mazhariyete herkes istat ve kabiliyeti nispetinde inşallah masadak olacak. Allah emeklerimizi zayi etmesin. Evet. Peki. El Fatiha.